Selam Kuzey.
Merhaba.
Kıyafetini beğendim.
Özel tasarım.
Hadi yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen kimi kandırıyorsun be?
Ne?
Daha ilk günden satmışsın Cemre'yi.
Sen elini yüzünü yıka, ben çorbayı ısıtayım.
Ben bir de bütün gün böyle dağıldım falan, bir ayaklar, bir tavırlar. Sen artistsin oğlum. Duydun mu beni? Hem de artistin bayraklısı.
Çocuklar!
Kuzey yeter.
Bana bak. Herkese kendi kurduğun oyununu oynuyorsun. Yazık değil mi lan Cemre'ye? Ha? Bari baştan gidip söyleseydin ya Cemre'ye. Benim gözüm parada, benim gözüm sende değil diye konuşsaydın ya.
Fazla oldun sen, kes.
Bencil herif. Lan senin çıkarın için ezip geçmeyeceğin kimse yok be.
Bırak bak fena olacak yoksa.
Çocuklar!
Ulan para için bir insan bu kadar ayağa düşer mi be?
Ne olur yavaş.
Ne parası be? Hı? Ne parasından bahsediyorsun sen? Ben Banu'yla daha huzurlu olduğumu anladım. Hepsi bu.
Bağırmayın.
Lan bir yürü git, ben senin ciğerini biliyorum. Ciğersiz. Bunun var ya bütün dini imanı para.
Öyle olsaydı biriktirdiği bütün parasını çıkarıp sana vermezdi.
Anne?
Sen bana verdiğin onun parası mıydı? Güney mi verdi o parayı anne? Allah kahretsin. Güney! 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 Güney!
Bilseydim. Eğer bilseydim elimi bile sürmezdim o paraya. Eğer daha önce öğrenseydim beş kuruşunu bile harcamazdım o paranın.
Ya ne olmuş benim paramsa, ne olmuş?
Konuşma. Konuşma. En kısa zamanda ödeyeceğim sana fazlasıyla. Fazlasıyla geri vereceğim sana paranı. Faiziyle ödeyeceğim. Bir hafta ver. Bir hafta sabret. Tamam mı?